Bunca ok uçurdun da şu nefsine değmedi. Değmedi nezaket, ihtimam ve hatta yara. Usturalar biledin, makul şeyler söyledin. Semtine uğramadın sen onun, Ebu Derdâ. Ummana daldın da dilinde sası bir tat. Direklere bağlandın, adın Lübâbe değil. Gömleklerin jilet gibi, kalbin ise kat be kat. Bunca kılıç üşürdün, hiçbir putu eğmedi. Değmedi, eğmedi, işitmedi, görmedi. Ol dediler, olmadın. On dediler, onmadın. Uçan ok elbet konar, konan elbette göçer. Bu dünyanın sırrını hiçbir kulu bilmedi. Artık ne bir savaşçısın, ne atın var, ne gürzün. Uzunca bir kırık kılıçtır artık hüzün. O denizler, o kuşlar, dağladığın yaralar, bunca kancıklığın hiçbirine değmedi.